İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Mevsimi geldi, ıspanağın bolluğundayız. Bugün de sizlere harika bir ıspanaklı kek tarifiyle geldim. Yeşil yeşil, hemen tarife geçelim. Ben 20-25 adet ıspanağın yaprağını yıkadım, temizledim. Hemen ocağıma alıp 2 dakika kadar haşlıyorum. Haşlayıp süzgeçten süzebilirsiniz. Hemen robotuma 3 tane yumurtamı alıyorum. Üzerine 1,5 bardak şeker ilave ediyorum. Bardak ölçüm 200 mililitredir. Yumurtamızla şekerimizi eriyene kadar bir güzel karıştıralım. Gerçekten kolay ve basit bir tarif arkadaşlar. Ben sizlere her zaman kolay tariflerle gelmeye çalışıyorum. Herkes yapsın, herkes yesin diye. Kekimizde kullanacağımız malzemeler oda sıcaklığında olmalıdır. Yoğurdumuz ve yumurtamız. 3 kaşık yoğurdum var. Hemen ben robotumun küçük kapağını açıp oradan kaşıkla ilave ediyorum yoğurdumu. Tam da buraya kadar geldiyseniz, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız mutlu olurum. Yoğurdumuna da birkaç dakika çırptıktan sonra bir bardak sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bardak ölçüm klasik su bardaklarından 200 mililitredir. Yağımla da 1-2 dakika çırpıldıktan sonra haşlayıp süzdüğüm yapraklarımı ilave ediyorum. Rengi ne kadar tatlı oldu değil mi arkadaşlar? Yapın, deneyin. Çocuklarınız ıspanak yemiyorsa bu yöntemle Antep fıstıklı diye yedirenler var çevremde. Siz de böyle yedirebilirsiniz. Ispanakla da 1-2 dakika çırptıktan sonra benim 3 bardak unum var. Kasemden kaşıkla şu anda alıyorum. Unumuzu eleyerek dökersek kekimize her zaman için güzel sonuç alırız.
Kalan unumuzu da ilave edip üzerine 1 paket vanilin, 2 paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Verdiğim tariflerin ölçülerini videomdaki açıklama kısmına birebir ölçülerini yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ben bir yandan fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Kekinizi pişirirken 180 derecede 10 dakika. Ondan sonra 10 dakika 170'e düşürüyorum, 160'a düşürüyorum. Yavaş yavaş içini çekerek pişmesi için. Herkesin fırını değişik olabilir. Siz kendinizi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Unumuzu yedirene kadar 1-2 dakika daha çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve pratik bir tarif. Değerli abonelerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Bana yazar mısınız? Hangi şehirden, hangi ilden? Benim hamurum oldu. Hemen tepsime sıvı yağımı alıp fırçamla bir güzel sürüyorum. Harcımızı hemen tepsimize dökelim. Kıvamını da size göstermiş olayım. Kıvamı böyle akışkan, güzel bir kıvam olmalı. Rengiyle kendine hayran bırakan bir kek. Dediğim gibi çocuklarınıza yapın, yesin. Ispanak yemeyen çocuklarınızı bu şekilde yedirebilirsiniz. Hemen önceden ısıttığım fırınıma kekimi gönderiyorum. Kekim fırından çıkıp kenarlarını bir parmak genişliğinde kesiyorum. Onu da robottan çekiyorum. Üzerini süslemek için. Benim orada şarjım bittiği için çekemedim. Farkına varamadım şarjımın bittiğini. Sizlerden özür diliyorum. Kekim pişerken robotuma bir bardak soğuk sütümü aldım. Bir paket krem şantimi. Kekin üzeri için bunu da çırpıyoruz. Kek pişene kadar dolapta soğutup krem şantimizi kıvamını alması için önceden çırpıyoruz. Krem şantimi kaseme aldım. Hemen buzdolabına veriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kekin kenarlarını bir parmak genişliğinde kestim. Oradan sizden gerçekten kusuruma bakmayın, çok özür diliyorum. Şarjımın bittiğini anlayamadım. Çekememişim. Ama sizlere söylüyorum, bir parmak genişliğinde kekin bütün kenarlarını kesip robotta çekiyoruz. Krem şantinin üzerine sürmek için. Gördüğünüz gibi çektim. Antep fıstığı gibi duruyor. Bunu çekip Antep fıstığı olarak da kullananları biliyorum. Tatlılarında, sütlü tatlılarda genellikle. Malum Antep fıstıkları bayağı pahalı. İnsanoğlu her şeye bir çare buluyor. Böyle kestim, süsledim. Bol bol iç malzemesini üstüne çekip sürdüm. Hemen bıçakla kesip sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Hatta siz kekimin güzelliğini izlerken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştıklarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Hatta videolarımı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiğiniz kişilerle de sosyal medya üzerinden paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Evet, muhteşem bir kek oldu arkadaşlar. Komşulara verdim, çocukları bayıldı. Kıymet teyze yine yap diye söylediler. Kış uzun yaparız dedim. Gerçekten çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla kalın. Yeni yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.